Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz endomotor ile kanal genişletirken nelere dikkat etmeliyiz? Döner alet kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili bir video hazırlıyorum. Bu sırada hemen unutmadan söyleyelim arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıdaki zili de muhakkak tıklayın. Evet arkadaşlar, burada şimdi genel taslak itibariyle bahsedecek olursak, kanala girdikten sonra dikkat edeceğimiz noktalar, en önemli nokta aletin kırılmaması için belli bir tork değeri ve R P M değeriyle hesaplama. Ee, bir önceki videoda da anlattığım gibi buradaki değerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun haricinde kanala girerken giriş kavitesinin, kanal aletinin düzgün bir şekilde ilerleyebilmesi için iyi açılması gerekiyor. Giriş kavitesi açıldıktan sonra peki döner aletleri hemen mi kullanacağız? Hayır, hemen kullanmayacağız. Önce kanalın belli bir genişliğe normal kanal eğesiyle ulaşması gerekiyor. Burada on, on beş ve yirmi numaralı kanal aletler ile kanalın genişletmesini yaptıktan sonra döner alet sistemini kullanmaya başlarsanız kanalda problem yaşama ihtimaliniz çok düşük olur. Ama her seferinde bunu mu kullanıyoruz? Hayır. Bunu kullanmamamız için kanal aletlerinin e, inceden kalına doğru sıralandığı e, sistemler de var. Çok ince kanal aletlerinin olduğu sistemler de var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ama benim bugünkü konum e, kanal aletleriyle genişletirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birazcık size ondan bahsedeceğim. Evet, yaklaşırsak hemen başlayalım videomuza. Şimdi daha önce de anlattığım gibi buradaki değerleri ayarladıktan sonra daha önceden çekilmiş bir diş üzerinde size bunu anlatacağım. Öncelikle kanal boyumuzu belirlememiz gerekiyor. Tabii bu Apex Locator ile yaptığımız bir şey hasta ağzında. Fakat burada olduğu için ben hemen burada kanal boyunu endobloktan ölçerek on sekiz milimetre olduğunu görüyorum ve kanal aletimi on sekiz milimetreye ayarlayacağım. Hemen buraya yaklaşırsak bu bir kanal alet sistemi. Yaklaşalım. Evet, kanal alet sistemi. Burada gördüğünüz gibi bir tane kısa, diğerleri uzun. Bu kısa olan ne işe yarıyor? Bu kısa olan kanal ağzını genişletmeye yarıyor. Diğerlerinin hepsi kökün ucuna kadar giderken bu üç bölü ikisine kadar gidiyor ve kanal ağzını genişletiyor. Yani bunlar için yol hazırlıyor. Öncelikle e, örnek veriyorum. Buradaki kanal boyumuz on sekiz milimetre ise hemen bunu takıp bunu on üç on dört milimetreye kadar bunu göndermemiz gerekiyor. Hemen şuradan Ayarlamamızı yapalım. on üç milimetreye ayarladık. Çalıştırdık ve on üçe kadar gidiyoruz. Şu anda zaten kanal ağzı geniş. Hiç zorlanmıyor bakın. Boş gidiyor geliyor. Boş gidiyor geldiği için bu kanal aleti hiç zorlanmadı. Ee, diğer kanala geçebiliriz. Şimdi diğer kanal aleti için hemen on sekize ayarlıyoruz. Yaklaşacak olursanız bakın burada çizgiler vardır. Bu sistemde ilk çizgi on sekiz, on dokuz, yirmi, daha sonra da yirmi iki diye gider. O yüzden ben hemen burada on sekize ayarlıyorum. Tekrardan ölçmeme gerek yok. Bazı kanal aletlerinde bu şekilde rehber çizgiler var. Bunlara direkt ayarlamanızı yapabilirsiniz. Hemen bir kıyaslama kanalına bakalım, on sekiz mi? Evet, direkt on sekiz milimetreye bakın geliyor ucu. O yüzden on sekizi çizgiden ayarladım. Ben dediğim gibi ortalama bir değer kullandığım için normalde bu firmanın önerdiği bir nokta sekiz Newton'a iki yüz elli R P M ama ben iki yüz Newton'a iki, iki, iki Newton'a iki yüz R P M olarak kullanıyorum. Evet, on sekiz milimetre kanal boyumuz vardı. Hemen bir on sekiz milimetreye gidiyorum. Bakın şu anda sıkıştığını görüyorum. Bakın hemen şurada Newton metrede ne kadar sıkıştığını görebilirsiniz. Çok sıkışmıyor ama makinenin sesinde birazcık yapıyor. Bu az bir sürtünmenin olduğunu gösteriyor ama çok da yorulmadı. Bu sistemde hemen yaklaşalım. Bu aletin ucu aktif değildir. Daha doğrusu çok pasiftir ama en aktif kısmı boyun kısmı. Yani yukarıdan genişletmeye başlar. Daha çok bakın bu bölgede birikinti yapar. Şimdi tabii hasta ağzında olmadığı için yıkama yapmıyorum ama her seferinde bunu çok güzel bir şekilde irrigasyon solüsyonlarıyla yıkamamız gerekiyor. Hemen bir sonrakine geçelim. Hemen on sekize tekrar ayarladım. Bu arada kanal boyumuz on sekiz mi on dokuz mu tam hatırlamıyorum. on sekizdi galiba. Ee, evet, tekrardan kanal aletini hemen sesini de duyabilirseniz güzel olur. Hemen size şu şekilde göstereyim. Bakın şu anda sıkışıyor ve döndürmek istiyor. Dıt diye bir ses duyduk. Bu dıt diye duyduğumuz ses e, alet uyarıyor. Newton metreye çok yaklaştın. Yani iki Newton'a çok yaklaştın. Birazcık geri çek diye. Bakın burada da tam bu ikinci alet orta üçlüyü, şu bölgeyi genişleten e, aletimiz. Bunu da genişletmiş olduk. Şimdi artık e, üçüncü aletimize geçiyoruz. Üçüncü aletimiz, bunu da kaldıralım. Kök ucunu genişletmeye yarıyor. Hemen bunu da on sekize ayarlayalım. Şimdi bunda büyük ihtimalle bir sıkışma ve autorevers olacak. Ben de birazcık zorlayayım istiyorum ki autorevers nedir ona da bir bakalım. Şöyle Newton metreden hemen buradan bakacağız şimdi. Bakın.
Zorlanmadı. Şimdi arka arkaya gittiğimiz için şu anda zorlanma yapmıyor. Ama bunu hiç sokmadığımız bir kanala, palatinal kanala sokarsak bakalım ne yaşayacağız. Biraz önce genişlettiğimiz bir kanal olduğu için rahatlıkla şu anda basamakları takip ettiğimiz için genişlettik. Bir de hiç sokmadığımız bir kanalı sokalım. Bakalım autorevers yapacak mı? Bakın zorlanıyor şu anda alet. Gene de autorevers yapmadı. iki Newton'a ulaşmadı. Çünkü kökün ucuna ilerleyemiyor. Bir yerde takılı kaldı. O yüzden bunu hemen ince bir kanal aletiyle kökün ucuna kadar genişletmemiz gerekiyor. Hemen palatinal kanala geri dönelim. Bakın palatinal kanalda ilerledik kökün ucuna kadar. Şimdi artık diğer aletlere geçmemiz gerekiyor. Biz bu sırada e, sarı olan kanal aletimizi kullandık. Şimdi bir sonraki kanal aletimize geçiyoruz. Hemen on sekiz milimetre ayarladık. Bakın hemen şu Newton'a gelir misin? Newton metre. Bakın ne kadar zorlandığını görüyoruz. Ama ikiye gene çıkmadı. Hemen öttü. Bakın gene yaklaştığını söyledi. Burada e, uyarı veriyor. Yani çok fazla zorlama, artık geri dönecek diyor. O yüzden e, burada bol bol irrigasyon yapmamız gerekiyor. Tekrardan diğer bir kalın olan mavi olan aletimizi soktuk ve tekrardan içeri giriyoruz. Bakın auto reverse yaptı. Bir daha auto reverse yaptı. Yani diyor ki kanal aleti iki Newton'a kadar sıkıştı. Daha fazla yapayım mı yapmayayım mı? Bunu üçe arttırabilirsiniz, dörde arttırabilirsiniz. Ama kırılma riski de bu oranda artacaktır. Tekrardan bilerek şu anda şey yapalım. Auto reverse. Bakın tekrar geri attı. Bir yaklaşır mısın? Nasıl geri attığını da göstereyim. Yaklaş. Bakın. Hemen bir geri dönüş kırılmaması için. Tekrar bir geri dönüş yapıyor. Peki. Evet. Şimdi hemen bana dönelim tekrardan. Burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bol bol irrigasyon yapacağız. Ee, ve kanal aletlerini sırasıyla devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde atlaya atlaya devam etmeyeceğiz. Böylelikle bir sonraki alet geldiğinde olabildiğince kanalın zaten temizlenmiş ve genişletilmiş olması gerekiyor. Kanal aletinin kırılmaması için ve bir problem yaşamamamız için olabildiğince buradaki torku düşük tutmamız gerekiyor. Peki bir kanal ne kadar genişletilmelidir? Yani her kanal son alete kadar, mesela bunun kökün ucunun kırk kırk beşe kadar genişletilmeli midir? Bunun cevabı arkadaşlar şu. Bir kanal aleti eğer ilk kanal boyu tespit ettiğiniz alet duvarlara sıkışarak ilerliyor ise Örnek veriyorum, on numarayı soktuk ve on numara böyle zorlaya zorlaya gidiyor. Yani çok rahat değil. on numaralı bir kanalın e, kök ucunu kırka kadar genişletmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Tabi burada herkesin görüşleri farklıdır. Ben kendi görüşlerimi sunuyorum. Burada önemli olan e, çevresel eğlemenin yeteri kadar yapıldığı, yani ipince bir kanalı genişlettiğimiz ve duvarlardan aşındırdığımız takdirde, buradaki duvarlardaki mikroorganizmaları aşındırdığımız takdirde geri kalan kısmını zaten hipo dediğimiz dezenfektanlar ile kanal içini e, dezenfekte edebiliyoruz. Yani çok ince bir kanalı çok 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 fazla genişletmemiz bize sadece e, kırılganlaştırmayı arttıracaktır. Ama enfekte bir pulpa varsa ve duvarlarda bu pulpanın e, mikroorganizmaların oraya girdiğini hissediyorsanız ve e, duvarlarda hala o renkli dentin varsa ve e, eğleme yapmanız gerektiğini düşünüyorsanız o zaman arttırabilirsiniz. Ama canlı bir pulpa var, içinde enfeksiyon yok ama kanal çok dar. Bunu çok çok fazla genişletmenin de bir anlamı yok. Çünkü her genişletme sırasında bir alet kırığı riski oluşabilir. E, ya da kökte çatlak oluşturma ihtimali olabilir. E, birçok e, böyle komplikasyonlarla karşılaşabiliriz. Evet arkadaşlar, e, kanal tedavisi sırasında, bu ilerleme sırasında dikkat edeceğimiz konular bunlar. E, eğer yeni bir video konusu aklınıza gelirse hemen yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada tekrar hatırlatıyorum, kanalıma abone unutmayın, olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.